Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı Star'da.
İnşallah bir gün gerçekten evin olur burası.
E o zaman haydi. Selametle hanımım.
Bana bak, Melis'ten vazgeçeceksin.
Sen beklersin de ben nasıl gelmem?
Sen bu yemek işlerinden iyi anlıyorsun ha. Gel seni bizim mutfağa şef yapalım.
Ben Alazların gelini otelin mutfağında çalışıyor dedirtmem kimseye.
Sonra diyorum bana!
Her şeyi arkada bırakıp senin için gitmeye hazırım.
Sen bana nasıl bakacaksın? Karton toplayarak mı bakacaksın?
Göstereceğim sana karton toplamayı.
Yusuf!
Keseceksiniz bu münasebetsiz ilişkiyi.
Benim Azize ile bir mazim yok. Ona rağmen vazgeçmiyorum. Sen Devran'a yıllarını verdin.
Benim düşmanımla iş tutmayacaktın. Bitti.
Bırakamazsın beni.
Sen ne istiyorsun benden?
Devran'ı.
O benim değil ki sana vereyim.
İş ayarla bana. Ne olursa tamamım. Ali abinin selamı var.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.